Yurdun farklı şehirlerinden Kurban Bayramı'nın ilk gününü geçirmek için Edirne'ye gelenler ve bayram tatillerini memleketlerinde geçirmek için yurda Edirne'den giriş yapan gurbetçiler soluğu Edirne tava ciğercilerinde aldı. Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğeri Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, Edirne ciğerini yerinde yiyemeyecek olanlar için kurban edilen danaların karaciğerinden tava ciğer yapılabileceğini söyledi. Dinar, iki yaşını geçmemiş dana ciğerinden yapılan Edirne tava ciğerinin tarifini verdi.
Öncelikle e, bütün Müslüman alemine buradan hayırlı bayramlar dileyelim. Tabii ki artık dünyanın ve Türkiye'nin her tarafında kurbanlar kesiliyor. Kurbanda dana kesenler için bu tarif yapabiliriz. Çünkü e, Edirne usulü e, tava ciğeri dana ciğerinden yapılıyor. Yani iki yaşını geçmemiş dana ciğerinden yapılıyor. Dananın karaciğerini aldık. Üzerindeki zarını, biz ambalajı diyoruz, zarını, zarını şöyle bir kaldırdık. Ondan sonra başlıyoruz ince ince doğrama ama. Hanımefendiler tabii evde doğrayacakları için e, olabildiğince ince doğrayacaklar. Yayvan bir şekilde doğrayacaklar. Tabii ki ustası gibi olmayacak. Bu o da çok normal bir şey ama meraklarını giderecekler. Doğradıkları ciğeri bir kevgirin içerisine bırakacaklar. Kevgirin içerisine bıraktıktan sonra bol sudan geçecekler. Bakın bu çok önemli. Sizler ciğeri e, kanlı canlı atıyorsunuz. Biz Edirne usulü tava ciğeri e, yıkayarak yapıyoruz. Yıkadık, hafif bir tuz bocaladık. Şöyle bir elimizle karıştırdık. Biraz beklettik yarım saat, bir saat dinlendirdik. Ne yapıyoruz? Tavaya geçiyoruz. Tavamıza e, olabildiğince biraz fazla yağ bırakıyoruz. Bu ayçiçek yağı tabii ki. Yine sorarlar zeytinyağı mı değil mi? Una boca ediyoruz. O da mısır unu falan değil ha. Sadece beyaz un, bildiğimiz un bizim. Yine bunu hep sorar hanımefendiler. Mısır unu mu başka bir un? Una boca ettiğimiz ciğeri tavaya serpiştiriyoruz. Kepçe elimizde bekliyor. Neden? Dünyanın yöresel yiyecekleri içerisinde en çabuk pişen yiyeceği. Çünkü zar gibi doğradık ya onu. Daha böyle yağa atınca başlıyor pış pış yapmaya. Siz hemen alacaksınız kepçeyle beraber şöyle caz cüz yaparken kaldıracaksınız. Yani e, tavada durma seviyesi elli altmış saniye. elli altmış saniye sonra böyle sizin karşınıza kehribar gibi sarı kelebek kadar hafif bir ciğer çıkacak.
Edirne tava ciğerinin yanında da Karaağaç mahallesinde yetişen Karaağaç acı biberini tavsiye eden Dinar, Tava Ciğer Marşı'nın şairi rahmetli Beyazıt Sansı'yı da anarak ciğer ve biberin birbirine aşık olduğunu, ayrılmaz bir ikili olduklarını kaydetti.
Ama yanında ne yiyeceğiz bunun? Şimdi yanında gelmesi gereken, belki oralarda bulamayacaksınız. Çünkü bu Edirne'ye has bir şey. Karaağaç'ta yetişen bir biber, karaağaç biberi. Ama siz bir kurutulmuş biber alacaksınız. Kurutulmuş biberi de hafif böyle ciğeri pişirdikten sonra yağın içine atıyorsunuz. on saniye sonra bu hale geliyor. Ne diyor Beyazıt Sansı Allah rahmet eylesin. Ciğer ve biber için iki tane aşık onlar. Ayrılmaz ikili. Tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. Abi güzel Edirne'm, sende daha neleri var. Tabii ki biz yine de yerinde yemeği bekliyoruz sizleri. Hayırlı bayramlar.
Almanya'dan bayram tatili için memlekete gelen gurbetçi Mustafa Kılıç da otuz iki yıldır Edirne'ye gelip ciğer yediğini söyledi.
Ha ben buranın ciğerine bayılıyorum. otuz iki senedir buraya gelir, buranın ciğerini yerim. Giderken de beş paket yapar götürürüm.